Kahramanmaraş'ın Dulkadiroğlu ilçesi Bertiz mahallesinde pekmez ve un sucuğu yapımı devam ediyor. Bölge adeta şıra fabrikası gibi çalışıyor. Bölgede yaklaşık 1000 üretici yöresel ürün pazarına ürünleriyle katma değer sunuyorlar. Masere kazanlarında kaynayan pekmezin sucuk, pestil ve bastığa yolculuğu zorlu mücadeleyle başlıyor. Yılda 5 ton üretim yaparak ekonomiye ciddi katkı sağlayan üretici, katıksız doğal ürünlerini Türkiye'nin dört bir tarafına pazarlıyor. El emeği göz nuru ile oluşan pekmez sucuğu, pekmez, nişasta ve cevizden oluşuyor. Üzerine ceviz içi kırılarak misafirlere ikram edilen hapısa ise yörenin vazgeçilmez tatlıları arasında yer alıyor.
Kendi üzümlerimiz, kendi cevizlerimiz, kendi şeylerimizle uğraşıyoruz. Yani dedemiz, nenemiz, büyüklerimiz yaparmış sucuk, şire. Yani eskiden böyle şeyler yenirmiş. Şimdi ama tekrardan böyle şeylere talep var. Doğal şeylere yöneldi insanlar.
Onun şahane.